Kanada'nın eğlence dünyası Canada's Wonderland ziyaretçilere unutulmaz bir gece yaşattı. Fakat maalesef beklenmedik ve korkutucu şekilde yirmi dört Eylül iki bin yirmi üç Cumartesi günü gece saat on kırkta parkın en adrenalin dolu oyunlarından Lumberjack ziyaretçileri neredeyse otuz dakika boyunca yirmi üç metre yükseklikte baş aşağı asılı bıraktı. Evet, peki bu korkutucu olayın arkasında neler yatıyor? Bu bir teknik hata mı? Yoksa daha karanlık, daha esrarengiz bir komplo mu? Bu videoda bu gizemli olayın derinliklerine dalıyoruz ve gerçeği ortaya çıkarıyoruz. Hayal edin, karanlık bir gece, etrafınızda çığlıklar ve panik dolu yüzler. İşte tam da böyle bir andayız. Lumberjack bir anda durdu ve on iki masum ziyaretçiyi baş aşağı bıraktı. Çığlıklar ve yardım çağrıları havada yankılanırken parkın bakım ekibi hızla olay yerine ulaştı ve yolcuları kurtarmak için mücadele etti. Yolcuların nefes almada güçlük çektiği ve panik atak yaşadığı belirtildi. Olay sonrası iki ziyaretçi göğüs ağrısı şikayetiyle değerlendirildi. Fakat daha fazla tıbbi müdahaleye gerek kalmadan iyileştirildi. Peki bu korkunç anlarda aracın içindeki insanlar neler hissetti? Baş aşağı asılı kalmak insan vücuduna nasıl etki ediyor? Tıp uzmanlarına göre bu durum kan basıncını arttırmasına, kalp ritminin bozulmasına ve gözlerde kanama, şişme ve beyinde oksijen azalmasına, bilinç kaybına neden olabilir. Psikolojik olarak da stres, korku, kaygı ve depresyon gibi duygular yaşanabilir. Evet, şimdi gelelim asıl olayımıza. Buna sebep olan neydi? Bir basit bir kaza mı? Yoksa ihmalkarlık mı? Ya da bir, bir birinin parmağı mı vardı bu işte? Evet, bu iddialardan en önemlisi olayın bir kaza değil, kasıtlı bir sabotaj olabileceğidir. Evet, en güçlü iddialardan birisi budur. Bu iddiaya göre Luna Park'ın rakibi olan bir firma olabilir veya Luna Park'ta çalışan bir kişi veya o, oradaki insanları sevmeyen, karşı olan kötü niyetli bir kişi veya kişiler olabilir. Bunlarla ilgili, bu iddialarla ilgili x nokta com'da birçok iddia bulunmaktadır.
Kullanıcılar ortaya birçok iddia ve dedikodu sürmekte, kimisi bunların kaynak göstererek paylaşmaktadır. Evet, işte bunlardan bazıları ekranda gördüğünüz gibidir. Sonuç olarak sabotajın iddiasına göre bir kişi veya kişiler bu oyuncağın, yani Lumberjack'in, Türkçe'de ise bizim bildiğimiz kamikaze aracının elektrik sistemine müdahalede bulunarak aracın kaza yapmasına ve arızalanmasına sebep olmuştur. İddiaların temelinde bu yatmaktadır. Sonuç olarak Luna Park'taki bu araç bir şekilde arızalanıyor ve ziyaretçilere kötü anlar, unutulmaz korku dolu anlar yaşatıyor. Bu iddiaların amacı Luna Park'ı veya Luna Park'ın sahibini zedelemek veya karalamak da olabilir. Henüz bu iddiaların kesinliği veya doğruluğu kanıtlanmamış. Bunlar sadece bir takım kişilerin öne sürdüğü iddialar. Doğru olabilir mi sizce de? Sizce bu olay gerçekten bir sabotaj mı yoksa kaza mı? Evet, son zamanlarda böyle olaylar sıklıkla artmakta. Luna Parklarda veya başka elektronik cihazlarla bir işlem yaparken dikkatli olmakta fayda var.